Bismillahirrahmanirrahim. El muradu bi kavlihim hâzâ hadîsun sahihun ev hâzâ sahihun gayru sahihin. Muhaddislerin bu sahih bir hadistir ya da bu gayri sahih bir hadistir ifadelerinden kastedilen. A. El muradu bi kavlihim hâzâ hadîsun sahihun. Muhaddislerin bu sahih bir hadistir demeleri enne şurutel hamsete sabikate kad tahakkakat fihi. Bu demektir ki daha önce bahsettiğimiz beş tane şart kendisinde mevcuttur demektir. Yani ittisalü sened, adaletur ruvat, dabtur ruvat, adamuş şuzuz ve ademul ille şartları bu hadiste mevcuttur demektir. La ennehu maktu'un bi sihhatihi fi nefsil emr. Yoksa kesinlikle e, realitede bu bunun sahihliği kesindir, kat'idir demek değildir. Çünkü mütevatir değildir ki. لِجَوَازِ الْخَطَإِ وَالنِّسْيَانِ عَلَى الثِّقَّةِ. Çünkü güvenilir bir ravinin de unutkanlık veya hata yapması mümkündür. Anlaşıldı? Bu sebeple hâzâ hadisun sahihun demek, yani bu beş şart kendisinde mevcuttur. Mevcut olduğu zaman da biz onu sahih olarak kabul ederiz. B. Vel muradu bi kavlihim hâzâ hadisun gayru sahihin ennehu lem tetehakkak fihi şurutus sihhatil hamseti sabikati kulluha ev ba'duha. Bunun manası bu beş şartın hepsi e, kendisinde mevcut, e, mevcut değildir demektir. Hepsi ya da bir kısmı. Bu hadis gayri sahihtir demek, sahih hadisin gerektirdiği beş şartın beşi birden mevcut değildir demektir. İster bir kısmı mevcut olmasın, ister hepsi mevcut olmasın. Üçü var, ikisi yok. Dördü var, biri yok. Biri yok, dördü yok. Şey, biri var, dördü yok. Bu gayri sahihtir. La ennehu kezibun fi nefsil emri. Bu demek değildir ki bu hadis yalandır. Böyle bir hadis yoktur. Neticede ulema bir hadisin makbul olabilmesi için belli şartlar koymak zorundadırlar. O şarta uyarsa sahih kabul edilir, uymazsa da gayri sahihtir. لِجَوَازِ isabeti men huve kesirul hata'i. Hatası çok olan bir ravinin isabet etme ihtimali de vardır. Mesela diyelim ki bir hadis gayri sahihtir.
E, neden? Çünkü ravi zinciri içerisinde hatası çok olduğundan dolayı hadisi kabul edilmeyen birisi vardır. E, o birisinin bu hadiste isabet etme ihtimali vardır. Ama buna rağmen onun hükmü gayri sahih olmaktır. Hel yuczemu fi isnadi ennehu esahhul esanidi mutlakan? Hel yuczemu fi isnadin ennehu esahhul esanidi mutlakan? Bir isnatta kat'i olarak bu esahhul esaniddir denilebilir mi? Yani isnadlar içerisinde en sağlıklı, en sahih olanıdır denilebilir mi? El muhtaru ennehu la yuzemu fi isnadin ennehu esahhul esanidi mutlakan. Muhtar görüşe göre mutlak olarak esahhul esanid denmez herhangi bir sened için. لِأَنَّ تَفَاوُتَ مَرَاتِبِ الصَّحَّةِ مَبْنِيٌّ عَلَى تَمَكُّنِ الْاِسْنَادِ مِنْ شُرُوطِ الصَّحَّةِ. Çünkü e, sıhhatin mertebeleri e, sıhhat şartlarının isnadda mevcut olması üzerine memnidir. E, ve yenduru tahakkuku a'la derecati fi cemi'i şuruti sıhhati. Bütün sıhhat şartlarında, yani beş tane sıhhat şartı var. O sıhhat şartların hepsinde birden en âli derecenin birbirine tavafuk etmesi gayet nadirdir. O halde fel evla el imsaku anil hukmi li isnadin bi ennehu esahul esanidi mutlakan. Evla olan bu konuda imsak etmektir. İmsak ne demek? Yani durmak, kesin hüküm vermemek. Herhangi bir isnad hakkında onun esahul esanid olduğunu kat'i bir şekilde ifade etmemek daha uygundur, ihtiyatlıdır. Ancak ve ma'a zâlike fekad nukile an ba'dil e'immeti el kavlu fi esahhil esanidi. Bununla beraber yine de bazı imamlardan evet esahul esanid ifadesi hakkında bazı görüşler nakledilmiştir. Ve zahir enne kulle imamin raccaha ma kaviye indehu. Aslında zahir olan her bir imamın esahul esanid derken kendisinin görüşüne göre, kendisinin yanında güçlenmiş olan, kuvvetli olan sened hakkında bunu kullanmış olduğudur. Yani haddi zatında ille de o herkese göre esahul esanid değildir. Ama o imama göre esahul esaniddir. Tamam. Femin tilkel akvali, E, bu görüşlerdendir ki enne e, esahhaha, yani esanidin en sahihi Ez-Zuhriyyü an Salim'in an ebihi. Zühri'nin Salim'den, Salim'in babasından rivayet ettiği hadis esahhul esanidir. Ruviye zâlike an İshak ibni Raheveyh ve Ahmed'e ya da Rahuveyh. Bu İshak bin Rahuveyh ve Ahmed bin Hanbel'den rivayet olmuş ki onlar demişler ki esahul esanid Zühri'nin Salim'den, Salim'in de babasından rivayet ettiğidir. B. İbn Sirine an Abidete an Ali'in. Bunu kim söylemiş? Ruviye zâlike an İbnül Medeni vel Fellasi. İbnül Medeni ve Fellas da demişler ki esahul esanid İbn Sirin'in Abide'den, onun da Ali radıyallahu teala anhu'dan rivayet ettiği isnad esahul esaniddir. Cim El-A'meşu an İbrahim'e an Alkamete an Abdillahi. Ruviye zâlike an İbni Ma'in'in. İbn Ma'in ise demiş ki esahul esanid A'meş'in İbrahim'den, İbrahim'in Alkame'den, onun da Abdullah'tan rivayetidir. Evet, dal. Ez-Zuhriyu an Ali ibn Hüseyni an abihi an Ali'in. Bunu kim rivayet etmiş? Ruviye zâlike an Ebi Bekir ibni Ebi Şeybe. Ebu Bekir bin Ebi Şeybe de demiş ki Zühri'nin Ali bin Hüseyin'den, bu Ali Hazreti Ali'nin torunu yani, e, an ebihi Hüseyin radıyallahu anh'ın da e, şey e, Ali bin Hüseyin'in babasından yani Hüseyin'den, onun da an Ali'nin Ali bin Ebi Talib'den rivayeti en esah isnattır demiş veya en esah hadistir. İsnadı en sahih hadistir. Evet. E, Malikun an Nafi'in an İbni Umar'a. Ruye zâlike anil Buhari. İmam-ı Buhari ise diyor ki Malik'in Nafi'den, onun da Abdullah bin Ömer'den rivayet ettiği hadis esahul esaniddir demiş. Yani kısacası e, aslında kat'i olarak mutlak manada şu isnad esahul esaniddir dememek en doğru olandır. Ancak buna rağmen Hadis imamları kendi kanaatlerine göre demişlerdir ki şu yolla gelen hadis esahhul esanidir. Ben o en çok güvendiğim, normal, normal bir şeydir. Değil mi? Bir insan işte araştırdığı, gördüğü, beraber olduğu, konuştuğu kadarıyla şu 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 senetten emin olmuştur. Onu ifade etmiştir. Bu da güzel bir şey. Ma huve evvelu musannefin fi sahihil mücerredi. Mücerred sahih hakkında ilk tasnif edilen kitap hangisidir? Evvelu musannefin fi sahihil mücerredi Sahihul Buhariyyü. Sahih-i mücerredden maksat yani sadece sahih hadisleri alan. Sahih olmayan hadisleri almayan. Evet. Şimdi hani birileri kalkıp İmam-ı Buhari'nin sahihindeki hadisler hakkında ileri geri konuşuyorlar ya. Onların aslında hastalık onların kafalarındadır. Zaten muhaddisler ne diyorlar? Diyorlar ki hani hâzâ hadisun sahihun demek e, haddi zatında ille bu kat'iyyul e, kat'i bir şekilde sahihtir demek değildir. Sahihin şartları kendisine mevcuttur. Beş şart mevcutsa biz ona sahih deriz diyor. Bu bin tane hadisin içerisinden beş tane de gayri sahih kaçmış olabilir. İnsandır. Sen şimdi o beş tane hadisi ele alacaksın, bin tane hadise vuracaksın. Yani İslamoğlu ve benzeri hadis düşmanlarının yaptığı budur. Bu da bir iyi niyet değildir. Bu ne İslam'ın, ne ümmetin, ne hadis ilminin faydasına olan bir şey değildir ki. Tam aksine korkarız ki birilerinin hesabına insanların zihinlerini bulandırmak, insanları hadis hakkında şüpheye düşürmektir. Beş tane hadisi kullanarak bin tane hadis, hatta bir tane hadisi kullanarak bin tane hadis hakkında insanları şüpheye düşürmek. Bu kesinlikle bir art niyettir maalesef. Evet, demek ki evvelu musannefin fi sahihil mücerred, sadece sahih hadisler hakkında yazılmış ilk kitap Sahihul Buhari, thumma Sahihu Müslim'in, daha sonra Sahih-i Müslim'dir. Ve huma esahhul kutubi ba'del Kur'ani. Bu iki kitap Kur'an'dan sonra en sahih kitaplardır. Ve kad ecma'atil ummetu ala telakki kitabeyhima bil kabuli.
Bütün ümmet bu iki imamın kitaplarını kabul ile algılamakta ittifak etmişlerdir. Telakki, telakki etmek yani almak, kabullenmek demek. Eyyuhuma as-sahhu. Peki Buhari ve Müslim'den hangisi daha sahihtir? Vel Buhariyu as-sahhuhuma ve ekseruhuma fevaide. Buhari bu iki kitaptan en sahih olandır ve faydası da en çok olandır. Ve zâlike li'enne hadîsel Buhariyi eşeddu ittisalen ve evthaqu ricalen. Çünkü Buhari'nin hadisleri senedinin muttasıl olmasında daha şiddetli ve ricalı da daha güvenilir kimselerdir. Çünkü İmam-ı Buhari hadis kabulünde daha ince eleyip sık dokumuştur. Ve li'enne fihi minel istinbatatil fıkhiyeti, ayrıca Sahih-i Buhari'de fıkhi bazı istinbatlar da vardır. Fıkhi istinbat delilden hüküm çıkarmak demektir. Yani fıkhi bazı görüş ve kaideleri de içine serpiştirilmiştir. Artı ve nüketil hükmiyeti, hükmü bir takım incelikler ve nükteler ma leyse fi sahihi Müslim'in, sahih Müslim'de bulunmayan. Hâzâ yani huz hâzâ, ancak ve kevnu sahihil Buhariyi esahha min sahihi Müslim'in innema huve bi'itibaril mecmu'i. Sahih-i Buhari'nin Sahih-i Müslim'den daha faydalı ve esah olması bütün olaraktır. Ve illa fekad yucedu ba'dul ahadisi fi Müslim'in akva min ba'dil ahadisi fil Buhari. İmam-ı Müslim'deki, Sahih-i Müslim'deki bazı hadisler Sahih-i Buhari'deki hadislerden daha kuvvetli ve daha güvenilirdir. Ve qile inne sahiha Müslim'in asahhu ve sababu huve el kavlul evvelu. Bir kil de Sahih Müslim'in Buhari'den daha esah olduğunu söylemiş ama doğru olan nedir? El kavlul evvelu birinci görüştür. Evet. Belki tertip açısından Sahih-i Müslim, Sahih Buhari'den daha öne çıkar ama sıhhat bakımından Sahih-i Buhari üzerine ittifak edilmiştir. B. Hel istev'aba sahiha evi hel istev'aba, isti'ab kaplamaktır. Hani kaplama mes diyoruz ya başımıza, isti'abul re'si bil mesh falan fıkıh kitaplarında geçer. İsti'ab kaplamak.
Peki bu iki kitap sahihlerin hepsini kuşatıp kaplıyorlar mı? Ev iltezemahu, ya da sadece sahihlere kendilerinin lazım kılmışlar mıdır? Yani sahih olmayanı kitap içerisine almamayı kendileri için lüzumi kabul etmişler midir? Lem yestev'ibil Buhari ve Muslimun es-sahihe fi sahiheyhima. Buhari ve Müslim kendi sahihlerinde sahihlerin tamamını istiab etmemişlerdir. Yani hepsini almamışlardır. Buhari ve Müslim'de bulunmayan sahih hadislerde vardır. Ve la iltezamahu, ve kendilerini buna iltizam da etmemişlerdir. Yani buna ille de kendisini sahihe de bağlamamışlardır. Fakat kâlel Buhariyyü ma edhaltu fi kitabi el cevami'a illa ma sahha ve terektu mines sihahi lihalit tuli. Arkadaşlar ve la iltezamahunun manası o zaman şu demektir. Yani sahihlerin hepsini kapsamayı lüzum, lüzumi de görmemişlerdir. Kendilerini ona da bağlamamışlardır. Nitekim İmam Buhari diyor ki ben diyor El-Cami' isimli bu kitabıma sadece sahih hadisleri aldım. Ma edhaltu fi kitabi el-Cami'a illa ma sahha. Ancak sahih olanlarını idhal ettim. Ancak ve terektu mines sihahi lihalit tuli. Uzaması sebebiyle bazı sahihleri ise bıraktım. Hepsini tamamen kendi kitabıma almadım. Ve kâle Müslimun, İmam Müslim ise şöyle demiştir. Leyse kullu şeyin indi sahihun vada'tuhu hahuna. Evet. <clears throat> Bana göre sahih olan hadislerin tamamını ben buraya almadım. İnnema, İnnema vada'tu ma ecma'u aleyhi. Ben sıhhati üzerine ittifak ettikleri hadisleri aldım. Yani muhaddislerin sıhhatinde ittifak ettiklerini kendi kitabıma aldım demektedir. Hel fatahuma şey'un kesirun ev qalilun mines sahihi? Sahih hadislerden Buhari ve Müslim'in kaçırdıkları çok mudur yoksa az mıdır? Kâlel Hafizu İbnül Ahremi lem yefuthuma illel kalilu Ve unkire hâzâ aleyhi. Evet, Hafız İbnül Ahrem demiştir ki Buhari ve Müslim'den fait olmamıştır ancak çok azı. Yani kısacası Buhari ve Müslim'in kendi kitaplarına almadığı sahihler azdır demiş ama ve unkire hâzâ aleyhi, bu Hafız İbnül Ahrem üzerine inkar edilmiştir. Yani kabul edilmemiştir bu görüş. Yani Buhari ve Müslim'de geçmeyen sahihler de az değil çoktur. Ve sahihu ennehu fatethuma şey'un kesirun. Sahih görüşe göre Buhari ve Müslim'den fait olan, yani onların kendi kitabına almayıp kaçırdıkları çoktur. Fakat nukila anil Buhari ennehu kâle ve mâ terektu mine's-sihahi ekseru, yani vellezî terektu, ma nafiye değil. Ve mâ terektu mine's-sihahi ekseru. Kendisi diyor ki benim sahih hadislerden terk edip de kitabıma almadıklarım daha çoktur demektedir. Ve kâle ahfazu mi'ete elfi hadisin sahihin. Ben yüz bin sahih hadis ezberledim ve mi'etey elfi hadisin gayri sahihin. Sahih olmayan ise iki bin, şey iki yüz bin. Yüz bin tane sahih hadis, iki yüz bin tane de gayri sahih hadis. Anladınız mı arkadaşlar? Yani üç yüz bin hadis ezberlemiş İmam-ı Buhari. Şimdi e, tabi yine hadis düşmanları ya burada mübalağa vardır, şu vardır, bu vardır diyebilirler. Bu hakikaten e, Allah Celle Celaluhu'nun özel vergisi olan bazı hafızalar, bazı zekalar vardır. Onu kabul etmemek ya da görmezden gelmek demektir. E, ama e, mesela kem iddetul ahadithi fi kullin minhuma. Buhari ve Müslim'in her birisinde kaç tane hadis var? İmam-ı Buhari sahihlerden yüz bin tane ezberlediğini söylüyor. Ama bak kendisinin kitabına aldığı kaç tane? El-Buhariyu cümletu ma fihi seb'atu alafin ve mi'atani ve hamsetun ve seb'une hadisen bil mükerrereti. Tekrarlarla beraber, tekrarlarla beraber seb'atu, ha, yedi bin iki yüz yetmiş beş hadis. Tekrarlarla beraber. Ve bihasfil mükerrereti erba'atu alafin. Tekrarlananları hasfettiğimiz zaman geriye dört bin tane hadis kalmaktadır. Ne oldu? İmam-ı Buhari yüz bin tane sahih hadis ezberlemiş ama kendi kitabına aldığı dört bin tane hadis.
Muslimun. Ee, ama şey ne yapıyor? Hadis düşmanı adam kalkıyor diyor, bak gördün mü? Niye almamış peki? Niye almamış? Yani yüz bin tane ezberlemişsen niye kitabını almamış? Demek ki güvenememiş. Demek ki şöyle, demek ki böyle falan gibi hemen e, bir takım yani o bardağın boş tarafından bakmak, olumsuz tarafından bakmak. Efendimiz Aleyhisselam diyor ya, hubbuke şey'e yu'mi ve yusim, buğduke şey'e yu'mi ve yusim. Bir şeyi aşırı, aşırı sevmen de seni kör ve sağır eder. Bir şeyden aşırı buğz etmen de seni kör ve sağır eder. Aşırı seven olumsuz tarafını görmez. Hemen tevil eder. Buğz eden ise olumlu tarafını görmez, onu tevil eder. Habire olumsuz taraflarını köpürtür, gündeme getirir. Evet, Muslimun cümletu ma fihi isna aşere elfen bil mükerrereti. Evet, Sahih-i Müslim'de bulunan hadisler ise tekrarlarıyla beraber on iki bin tane ve bihasfil mükerrereti nahu erbaati alafin. Onda da tekrarlar hasfedildiği zaman dört bin kadar kalmaktadır. İmam-ı Buhari'ninki gibi. Eyne necidu bakiyetel ahadisi sahihati lleti fatetil Buhariye ve Müslimen. Buhari ve Müslim'den fait olan, yani onların kendi kitaplarına almadığı sahih hadislerin geri kalanını nerede bulalım? Neciduha fil kutubil mu'temedetil meşhureti. Meşhur ve güvenilir olan, itimat edilen kitaplarda bulabiliriz geri kalan hadisleri. Mesela kesahihi İbn Huzeymete ve sahihi İbn Hibbane ve Müstedrekil Hakimi ve Sünenil Erbaati. Sünen-i Erba'a, Sünen-i Tirmizi, Sünen-i İbn Mace, Sünen-i Ebi Davud ve Nesai. Ve Sünen-i Darekutni'yi, ayrıca Sünen-i Darekutni ve Sünen-i Beyhaki'yi ve gayriha. Yani e, ya hani kütüb-i site deniliyor, kütüb-i tis'a deniliyor ya. İşte bunlar e, tis'anın da daha üstüne çıkmış oldu böylece kitaplar. Ve la yekfi vücudul hadisi fi hadihil kutubi. Hadisin bu kitaplarda mevcut olması kafi gelmez. Bella budde minen tansisi ala sıhhatihi. Bu saydığımız kitaplarda bir hadisin sahih olduğu söylendi demek, onun kesinlikle sahih olması manasına değil, nassen onun sıhhatinin e, ifade edilmesi de gereklidir. İlla fi kitabi men şeretel iktisar ala ihraci sahihi.
Eğer birisi kendi kitabında ben sadece sahih olan kitapları tahric ettim, yani sadece sahih olan kitap hadisleri kendi kitabıma aldım, sahih olanı almadım demişse o zaman orada bulunması kafidir. Ama yine mu'temed olan sahihlerden. Kesahihi İbn Huzeyme'te, mesela İbn Huzeyme bunlardan bir tanesidir. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed aleyhi ve sellem. Estağfirullah aleyhi.